Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selami. Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere köyümüzden mis gibi bir havadan, dere kenarından sesleniyorum. Bugün anlatacağım hikaye de biraz su geçtiği için ve güzel bir ortam olması gerektiği için bu şekilde sizlere aktarmak istedim. Hikayemize başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Evladın, işin, aşkın, ondan sonra lokmanın, her şeyin, ölümün dahi hayırlısını nasip etsin. İnsanlar çoğu şeyi ister ama insanların ne istediği önemli değil, onlara ne verildiği, yani ne nasip olduğu önemlidir. Bu hikayemizde de sizlere onu anlatmış olacağım. Şunu belirtmek isterim ki hikayeler doğru mudur, yanlış mıdır, eksik midir, hatalı mıdır onu bilmem. Zaten önemli olan bunlar değil, hikayelerden çıkaracağımız kısadan hisselerdir. Yani derslerdir. Biz bir hikayeden ne alabiliyoruz ona bakmak gerekir bana göre. İsterseniz hikayeye geçelim. Vakti zamanında padişahın bir tanesi yaşarmış. Padişah halkına adaletli davranan ve güzel bir şekilde yöneten ve halkının da onu çok takdir edip sevdiği ve hürmet ettiği bir insanmış. Tabii her insan hayatında bazı eksiklikler duyabilir veya tamamlanması gerektiğini düşündüğü şeyler de olabilir. Padişahın da ona göre en büyük eksikliği bir evlat sahibi olmasıymış. Gece gündüz dua edermiş Allah'a. Ya Rabbi bana bir evlat nasip et diye. Her şeyden önce şunu belirtmek isterim ki bugün bu videoyu izleyecek veya ulaşacak, izlemeyecek, daha doğrusu izlemeyecek de olabilir, fark etmez. Kişilere şunu söylemek isterim ki Allah salih ve saliha evlatlar nasip etsin herkese. İsteklerini yerine getirsin inşallah. Ama şunu da söyleyebilirim ki sadece evladın değil, annenin babanın da hayırlısını nasip etsin. Neden öyle söyledim diyeceksiniz. Bir parantez açalım. Şimdi ben biliyorum ki doktor hamilelik süresince sigara içme yoksa çocuğuna zarar verirsin dediği halde evlat sahibi olmak için yıllarca bekleyip hamilelik sürecinde sigaradan vazgeçmeyen ve sigara içen, sonradan da çocuğun gözlerinde sıkıntılar oluşan insanları tanıyorum. Öyle babalar tanıyorum ki çocuğum olsun diye gece gündüz dua edip gece gündüz o çocukları döven anne babaları tanıyorum.
Onun için hem evladın Allah hayırlısını nasip etsin, hem de anne babanın hayırlısını nasip etsin. Padişah dua etmeye devam etmiş ve duasının sonunda Cenab-ı Allah ona lütfetmiş. Hazreti İbrahim peygamber gibi dua etti mi bilinmez. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim dua etti ve Allah ona İsmail'i nasip etti. Sonradan da kurban edeceğim dedi. Sonradan da Cibril, Kur'an-ı Kerim'de Cibril diye geçer. Cebrail aleyhisselam geldi ve rüyasına girdi. Dedi ki sözünü tutulsun denildi ve sonrasının olayları biliyorsunuz. Bunu daha sonradan irdeleriz. Onun gibi dua etmiş midir bilemeyiz. Ama padişah dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi bana bir evlat nasip et. Hayırlı bir evlat nasip et. Allah'ın hazinesi çok geniştir ve Allahu Teala ona bir evlat nasip ediyor. Evlat nasip ettikten sonra tabi saray erkanında ve halkta çok büyük bir sevinç var. Hem padişahın çocuğu oldu hem de bahşiş dağıtıldığı için, lezzetli ikramlar da bulunulduğu için ve padişahın da yüzü güldüğü için. Herkes mutlu. Dünyalar güzeli bir kızı oluyor padişahın. Ondan sonra padişahın kızı olduktan sonra belli bir süre geçiyor. Yani yaklaşık olarak 17-18 sene. Ve padişahın kızı serpiliyor ve dünyalar güzeli bir kız haline geliyor. Tabi doğal olarak büyüdüğü için, genç olduğu için artık evlilik çağı geliyor kızın. Ve padişah ve padişahın eşi de artık diyor ki kızımızı evlendirelim. Ve doğal olarak da evlenecek damat adayı mutlak mekili olacak padişah. Yani ondan sonra tahtın sahibi olmuş olacak. Onun için ince eleyip sık dokumak gerekir. Bunun içindir ki ben şunu söylüyorum her zaman. Davul bile dengi dengine çalar. Eğer tokmaktan, daha doğrusu davuldan ses gelmiyorsa ya tokmak küçüktür ya da davul büyüktür. Padişah bunun gibi düşünecek olacak ki nerede vezir var, padişah var, nerede tüccar var onlara bakmaya çalışıyor. Gerçi günümüz insanları da aslında bakarsanız kızını evlendirmek isteyen en büyük kriter parası olsun, evi olsun, arabası olsun gibi gibi bir sürü kriter sunuyor. Ama hiç kimse doğruluğuna ve iyiliğine bakmıyor maalesef ki. Bu ayrı bir konu. Onu irdeleriz ama dediğim gibi padişah da öyle bakmış oluyor. Bir nevi padişah haklı mı? Haklı diyebiliriz. Sonradan Padişah bir gün tedbirli kıyafet, yani kıyafet giyip normal bir insan gibi giyinip dolaşmaya çıkıyor. Böyle güzel bir yerde, neden bu hikayeyi burada anlattığımı da söyleyeyim size. Güzel bir ortamda, aynı bu şekilde ağaçların arasında bir orada göl müdür, dere midir, bunun gibi bayağı farklı bir şey midir bilmiyorum. Su birikintisi diyelim. Öyle bağlayalım olayı. Yaşlı bir amca, sakalları beyazlamış, nur yüzlü bir amca denk geliyor. Eline taşları alıyor bu amca ve birbirine değdirip bir şeyler okuyup dereye atıyor. Tabi padişah bunu merak ediyor. Ne yapıyor bu adam diye. Hemen yanına yaklaşıyor. Diyor ki selamünaleyküm amca. Nasılsın, iyi misin diyor. O adam da artık Hızır mıdır veya başka bir şey midir Cenab-ı Allah bilir. Gerçi Allah'ın her şeye gücü yeter. Yani eğer bir şeyi nasip edecekse ve bir şeyden kıssadan hisse dedik yani ders çıkaracaksa padişahın da dersi orada zaten. Cenab-ı Allah onu oraya getirmiştir. Bir şekilde bir şeyi vesile etmiştir. Ondan sonra padişah soruyor. Diyor ki amca sen ne yapıyorsun burada? Adam diyor ki ben diyor nasip bağlıyorum. Taşları birbirine bağlayıp okuyorum ve nasip bağlıyorum birbirine diyor. Padişah biraz küçümser bir tavırda değil de hani olur mu öyle şey diye gülümsüyor. Olur mu canım öyle şey amca diyor. Sen de ne yaptın diyor. Hemen diyor iki taşı birbirine değdirmekle, iki dua okumakla nasip mi bağlanır? Adam onu duymuyor. Tekrar taşları birbirine değdirip bu şekilde dereye atıyor. Daha doğrusu göle atıyor. Ondan sonra göle attıktan sonra diyor ki padişah merakına yenilip tekrar soruyor. Mesela diyor son attığın taşlar kime aitti diyor. O adam da diyor ki son attığım taş padişahın kerimesi, yani kızıyla uşağı Zenci Ahmet'i bağladım diyor. Padişah bir afallıyor. Allah Allah diyor. Anlamadım diyor. Evet diyor. Padişahın kızıyla uşağı Zenci Ahmet'i bağladım. Şimdi tabii o adam padişah olduğunu biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Yani eren midir, evliya mıdır veya farklı bir şey midir onu da bilmiyorum. En doğrusunu Allah bilir. Ama belki de biliyor, söylemek istemiyor. Diyor ki padişahın kızıyla uşağı Zenci Ahmet'i bağladım.
Padişah şaşırıyor ve sonradan adama kızıyor. Olur mu canım öyle şey diyor. Sen diyor taşları birbirine bağlıyorsun, ondan sonra nasipler bağlanıyor. Öyle şey mi olur diyor. Ondan sonra padişah oradan sinirlenerek ve biraz da saçmalıyor diye düşünerek ayrılıyor. Ama sinek küçük mide bulandırır derler ya, o şekilde oluyor. Saraya gidesiye kadar padişah alıyor bir düşünce. Dünyalar kızı padişahlara, vezirlere, tüccarlara yakıştıramadığı, hani hangisi olsun acaba dediği, hangisi daha iyi olur, işte benden sonra kim tahtıma geçer diye hesap ettiği şeyi düşünebiliyor musunuz? Uşağı Zenci Ahmet'e uygun görüyor veya Allah ona nasip edecek oluyor. Yakıştıramıyor açıkçası. Bu arada Cenab-ı Allah diyor ki siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvayladır. Tabii ki zenci olup olmaması hiç önemli değil. Irkçılık önemli değil. Ama padişah öyle bir kötü düşünce geçiriyor aklında. Ondan sonra saraya varıyor. Gece sabaha kadar uyuyamıyor. Sabaha kadar uyuyamıyor. Diyor ki acaba nasıl olur, nasıl gider, nasıl bir şey olur falan düşünüyor da düşünüyor. Ondan sonra padişah düşündükten sonra sabahleyin aklına bir şey geliyor. Bir satır bir şeyler yazıyor ve mektubun içine koyup derhal diyor ki bana uşağım Ahmet'i çağırın. Uşağı Ahmet'i çağırıyor. Diyor ki Ahmet sana bir görev veriyorum. Bu mektubu içini açmadan güneşe götüreceksin diyor. Uşağı Ahmet şaşırıyor. Padişahım işte nasıl gider bu? Hani güneşe nasıl gider? Ben güneşi nasıl bulayım? Güneşe nasıl teslim edeyim? Zinhar olur diyor. Sen padişahından daha mı iyi bileceksin diyor. Ama diyor kesinlikle içini açma ve götür, güneşe vermeden de kesinlikle buraya gelme diyor. Tabii Uşağı Ahmet de çaresiz. Çünkü padişahın buyruğu emirdir. Emre uymamazlık kellenin gitmesi demektir. İşte bu durumları ben hiç sevmiyorum. Kula kulluk edilmesini. Ama konumuz bu değil. Ondan sonra Kul Ahmet, yani Zenci Ahmet, Uşağı Ahmet, tamam emredersiniz padişahım deyip başım gözümün üstüne deyip alıyor ve hazineden de yeteri miktarda akçe alıp yola revan oluyor.
Tabii padişah bu duruma seviniyor. Elini avuşturuyor. Kurtulduk diyor ya. Hani adam diyor hadi gelsin de bağlasın diyor nasipleri diyor. Benim kızımla diyor onu bağlasın bakalım görelim diyor. O güneşi bulasıya kadar diyor ölür diyor. Zaten güneşi bulamaz diyor. Hani güneşe yetişmek mümkün değil diyor. Zaten de öyle, güneşe yetişmek mümkün mü? Mümkün değil diyor. Ha, bulamaz diyor. Ondan sonra sevinçli, padişah sevinçli kızını kurtardı diye Zenci Ahmet düşünceli, ben nasıl yapacağım diye yola revan oluyor. Tabi 17-18 yaşında kız ya, talipler de artıyor. Ondan sonra Zenci Ahmet yola revan olduktan sonra dakikalar, saatler, aylar ve hatta yıllar geçiyor üzerinden. Kimi rivayete göre 4 mevsim, kimi rivayete göre de 4 yıl boyunca güneşin peşinden gidiyor. O mektubu ona verecek, güneşe verecek ve padişahın emrini yerine getirmiş olacak. Bu kadar da sadık bir kul diyelim. Ondan sonra yürüdükten sonra tabii Zenci Ahmet'in sakallar büyüyor, saçlar büyüyor, hali kalmıyor, yoruluyor, bitkin halde bir deri bir kemik kalıp zor bir hale geliyor. Mevsimlerden kış. Padişah diyor ki ya nasıl yapsak da tabii ki kimi rivayete göre işte 4 sene geçtikten sonra padişahın kızı 20-22 yaşlarındaymış. Kimisine göre de 20 yaşlarındaymış falan deniliyor. Bilmiyorum, en doğrusunu Allah bilir. Ondan sonra diyor ki padişah kerimesine, ya daha doğrusu eşine diyor ki hanım diyor biz bu kızımızı evlendirelim artık. Bir tane bulalım. İşte acaba şu mu olur, acaba bu mu olur? Zaten 4 senedir düşünüp duruyorlar ya, hani 4 senedir veya 4 mevsimdir falan. Düşünüp duruyorlar, kiminle evlendirelim? O uygun mudur, şu uygun mudur, bu uygun mudur? Böyle midir, şöyle midir, öyle mi olur acaba, böyle mi olur acaba gibi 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 bir sürü şey düşünüyorlar. Ondan sonra diyor ki eşi de, padişahın eşi de diyor ki şu anda kıştayız, önümüz bir bahar olsun, bir çiçekler açsın, kuşlar ötsün, bir sevinç gelsin içimize, ondan sonra Allah'ın izniyle kızımızı evlendiririz diyor. Padişah da bu mantıklı geliyor. Tamam diyor, kabul ediyor. Ondan sonra Zenci Ahmet tabii o kışı da geçiriyor ve bahar gelmeye başlayınca harbiden de eşinin dediği gibi bu şekilde çok güzel bir ağaçlar açıyor. Ondan sonra yeşillik oluyor, kuşlar ötüyor ve insanın içi yaşama sevinciyle doluyor. O doğal olarak da tam zamanı artık diyor. Ve bu zamanda da Zenci Ahmet bir dağın, şu şekilde göstereyim size, arkada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir dağın tepesine çıkıyor. Tepesine çıkıyor ve son artık ölmek üzereyken Zenci Ahmet, orada bırakalım Zenci Ahmet'i, orada dura koysun. Biz saraya gelelim. Bağırda sarayda tabi kerimesine, yani padişahın kızına damat adayı bulunuyor. Damat adayı bulunduktan sonra tabi düğün merasimi kuruluyor. Yani normal bir düğün değil. Günümüz düğünleri bile 3 gün, 5 gün, 10 gün oldu sürdüğünü varsayarsak aslında gayet de normal o zamanlarda. 40 gün, 40 gece düğün yapılıyor. Kerimesi evleniyor. Şimdi padişah çok mutlu. Kızını evlendirdi. Evlendirdi daha doğrusu, zengin bir adam. Varlıklı ve komşu ülkenin padişahıyla evlendirdi. Mutlu bir adam. Bir taraftan aslında ondan daha çok sevindiği şu var. Yaşlı adama diyor ki bunak, hani benim kızımla Zenci Ahmet'i evlendirmiştin. Ne oldu? Nasibini bağlıyordun diyor küçümser bir tavırla. Bak görüyor musun diyor, Zenci Ahmet nerede? Burada yok. Ama ben diyor kızımı istediğim kişiyle evlendirdim. Tamam. O da kendince seviniyor padişah. Ondan sonra ondan sonra bir vakit geçtikten sonra, yani daha doğrusu düğün oluyor. 30 gün, 35 gün, neyse 40 gün, 40. günü akşamı, 40. günü akşamı bir yemek daveti yapıyorlar. Yemek daveti. Ondan sonra yemeği yerken damat efendi çatalını düşürüyor. Çatalını mı, kaşığını mı, ama çatal diye rivayet ediliyor. Çatalını düşürüyor. Çatalını tam düşürdüğü zaman işte aslında padişahsın, uşaklarını alması lazım ama eskiden kalma bir alışkanlık diyelim, bir tüyo verelim size. Çatalını düşen çatalı almaya eğilirken kaba etinde siyahlık görülüyor. Padişah bunu görüyor. Eyvah diyor. Allah Allah diyor. Ya bu adam beyaz. Ama niye kaba eti, yani bel kısmına gelen yeri niye siyah? Allah Allah. Şimdi adamın hemen dediği aklına geliyor. Son taşı kim için yaptın? İşte padişahın kızıyla Zenci Ahmet'i bağladım. Ama diyor ki bu adam beyaz. Zenci Ahmet de burada değil. Acaba olur mu diyor. Ondan sonra alıyor bir padişaha bir telaş. Hani mutluyken mutsuz duruma düşüyor. Hani vermeyecek ya artık Zenci Ahmet'e, layık göremiyor. Hani hem siyah hem de uşağı evlenir mi falan. Ondan sonra alıyor bir telaş.
40. günü gecesi, hatta şöyle söylenir, şöyle rivayet edilir. O padişah kerimesine, yani kızına, müstakbel eşine öyle bir gerdanlık hediye ediyor ki daha o gerdanlığın cihanda eşi benzeri yok. Yani o kadar zengin yani damat o kadar zengin. Ondan sonra geceliğin padişah uyuyamıyor. Uyku tutmuyor padişah. Çünkü kerimesiyle Zenci Ahmet'i evlendirmeyecekti ama kiminle evlendirdi? Acaba o mu falan mı diye. Dur diyor, bunu bir anlarız. Bir oyun edelim biz buna. Ondan sonra sabah oluyor. Kerimesiyle, yani kızıyla padişah, yani evlendirdiği padişah bahçede böyle dolaşıyorlarmış. Dolaşırken dur diyor, ben buna bir oyun yapayım. Padişah arkadan bağırıyor. Ahmet diyor. Ahmet dönüp bakıyor. Emredin padişahım diyor. Gayri ihtiyari. İsmi söylenince doğal olarak emredin padişahım diyor. Herkes şok içerisinde. Padişah anlam veremiyor. Ne oldu diyor. Ondan sonra gel otur hele diyor. Ne oldu diyor. Bizim Ahmet anlatmaya başlıyor. Padişahım, dere tepe düz gittim. Saatlerce, günlerce, aylarca, mevsimlerce, hatta yıllarca gittim. Sizin emrinizi yerine getirmek için artık ölmek üzereydim. Bir tepenin üzerine çıktım. Bir de bir baktım ki gölün ya da denizin, öyle rivayet ediliyor. Gölün ya da denizin üzerine aksetmiş bir güneş gördüm. Yani güneş oraya vurur ya hani. Güneş gördüm. Ve dizlerimden kalan son takat, son çabayla ne yaptım? Padişahım, hemen suya kendimi attım. Biraz da susamıştım. Suya kendimi attım. Önce öldüm zannettim. Sadece kuşağımı sıkı sıkı bağladım ki sizin mektubunuzu güneşe vermek için. Diğer soyundum, dökündüm ve girdim o suya. Önce öldüm zannettim. Sonra bir baktım, gözlerimi açtım ki gerdanlar, inciler, altınlar, yakutlar, her şey var denizin altında. Bir de o sandıkların içerisinde size bir mektup gördüm. Açmadım o mektubu ve size getirdim diyor.
Padişah tabii benim diyor belimi şey yaptığım için, kuşağımı sıkı sıkı bağladığım için sadece kuşağımın olduğu belimin tarafı siyah kaldı. Diğer yanım Allah'ın hikmeti midir nedir bilmiyorum ama beyazladı padişahım diyor. Padişah tabii bu hikayeyle ilgilenmiyor ama önemli olan orada kağıtta ne yazdığıyla ilgileniyor padişah. Padişah onunla ilgileniyor. Diyor ki yanında mı mektup diyor. Evet diyor. Size de cevap olarak düşündüğüm için padişahım buraya da yanımda getirdim ve hiç de açmadım. Koynumda da saklıyorum o mektubu diyor. Ondan sonra padişah mektubu açıyor ve mektubun içinde bir satır yazı yazıyor. Güneşe yazı yazılmaz. Yazılan yazı da bozulmaz. Padişah donup kalıyor. Ondan sonra Zenci Ahmet'le, daha doğrusu beyazladı ya artık, Kul Ahmet'le, Uşak Ahmet'le, yani daha sonradan padişah oldu tabi. Padişahın kızı Kerimesi mutlu olmuş mudur? Babası yani padişah, Kerime'nin kızının babası bu duruma ne demiştir? Annesi ne demiştir? Ülkede ne olmuştur? En doğrusunu Allah bilir. Yani daha doğrusu onlar çıkmışlar, ermişler muradına, biz çıkalım kerevetine durumu olmuş mudur bilmiyoruz. Ama bu hikayeden anlatmak istediğimiz şudur. Eğer bir şey sizin nasibinizse, bu sadece evlilik olmayabilir. Her şey olabilir. Yani nasibi olmazsa bir insanın dayak bile yiyemez. Her zaman söylüyorum. Eğer bir şeyin sizin nasibinizse bütün cihan karşınıza duracak. Hatta o olmasını istediğiniz şey bir insan da olabilir, bir eşya da olabilir, bir başka bir şey de olabilir. Karşı duracak, yine nasibiniz olur. Eğer o şey sizin nasibiniz değil ise, ezelde yazılmadıysa, size takdir edilmediyse, bütün cihan size yardım edecek, yine olmaz. Güneşe yazı yazılmaz, yazılan yazı hiçbir zaman bozulmaz. Bunu unutmamanız ve hayatınıza bunu şiar edinmeniz umuduyla. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.